Ey İstihbarat Başkanı. Sovyetler Birliği bizim için yavaş yavaş tehdit olmaya başlamıştır. Yakında savaş çıkacağını herkes biliyor. O yüzden Sovyetler Birliği'ne bir Türk ajanı sızdırırlar. Emredin İsmet Paşam. Hemen bir adam görevlendiriyorum. Mehmet, gel buraya. Efendim başkanım. Sovyetler Birliği'ne sızacaksın. Bilgi oradan da ve görev adın Makalov'dur. Demek sen yeni uşaksın. İyi iyi. Derhal işine başla. Emredersiniz efendim. Hazır kimse yokken gizlice odaya girip belgeleri alayım. Neden bu belgeleri Almanlara satmıyorum ki?
Buyurun, sizi dinliyorum.
Niçin geldim siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Peki, göster bana. Nerede kaldı şu adam? Getirdin mi belgelerin resmini?
Elbette getirdim ama bedavaya değil.
Ne kadar istiyorsun?
iki yüz bin sterlin.
Tamam, önce belgeler. Tamam bekle, burada paranı getireyim. Al bakalım.
Güzel, hepsi tamam. Bu arada benim ismim Tiçero.
Nasıl istersen Tiçero.
Eğer onlar bana sahte para veriyorlarsa ben de onlara sahte bilgi veririm. Burada ne oluyor?
Birileri bilgi sızdırmış, arama yapıyorlar.
Kim bilgi sızdırabilir ki? Hangi hain?
Hey, uşaq Makalov, arama yapmalıyız.
Peki efendim. Ama ben oranın uşağı değilim. Ben yukarı tarafları değil, zemin tarafları temizliyorum.
Tamam Makalov Bey, sizi kontrol etmeyeceğiz. Hey, sen oradaki ne yapıyorsun?
İşimi.
Dün yaşanan cinayet sırasında neredeydin?
İşimi bitirmiş eve gitmiş bulunmaktaydım. Bunu Sayın Önderimiz Stalin'e sorabilirsiniz.
Tamam Makalov, çıkabilirsin.
Alo. Aslanım benim. Ne yaptın? Belgeleri alabildin mi? Evet paşam, aldım. Biz o belgeleri senden alması için birini gönderdik. Yakında orada olur. Görevin kod adı Kızıl Elma. Alo. on beş dakika sonra Kızıl Meydan'da ol.
Yolculuk nereye gardaş?
Kızıl Elma'ya.